Ekspres Haber kanalımıza hoş geldiniz. Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya ikisinin birlikte olduğunu öğrendiğimizde kabul edelim epey şaşırmıştık. Bir de ilişkileri epey olaylı başlamıştı, hatırlarsınız. Bir tarafta Defne Samyeli, diğer tarafta Kerem Bürsin. Her gün yeni bir tantana çıkıyordu desek yeridir. Fakat ikisi için de işler umdukları gibi gitmedi. Bir süre sonra ayrıl barış ilişkisine döndü ilişkileri. Her gün ayrıldılar, ayrılacaklar, ayrılıyorlar, yeniden birlikteler haberine işte bugün son nokta kondu. Uzun süredir birlikte ortalarda görünmedikleri için muhabirlerin ayrıldınız mı sorusuna evet ayrıldık yanıtını verdi Cem Yılmaz. Ama öte yandan da hala Serenay Sarıkaya ile olan fotoğrafları Instagram hesabında duruyor. Belki dalga da geçmiş olabilir diye düşünmedik değil. Gerçi Defne Samyeli ile ayrıldıktan sonra da hemen silmemişti fotoğrafları. Geçtiğimiz sene sonunda ilk olarak Atina'da kameralara yakalanan Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya kısa süre sonra gazetecilere net bir şekilde birlikte olduklarını açıklamıştı. Daha önce de ayrılık iddialarıyla magazin gündemine gelen çift tatilden bir fotoğraf paylaşarak beraberliğinin devam ettiğini duyurmuştu. İlişkilerinin ortaya çıkmasıyla günlerce gündemden düşmeyen Cem Yılmaz'la Serenay Sarıkaya on sekiz yıllık yaş farkı olay olmuştu. kırk yedi yaşındaki komedyen Cem Yılmaz'la yirmi dokuz yaşındaki oyuncu sevgilisi Serenay Sarıkaya. Bu ayrılıktan sonra yeni bir iddia gündeme bomba gibi düştü. Ünlü çiftin arasındaki sorunun nedenlerinden birinin Serenay Sarıkaya'nın ailesinin Cem Yılmaz'la arasındaki yaş farkını sorun yapması yüzünden bu kararı aldıkları söylendi. Siz bu ayrılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.